Beğenelim, beğenmeyelim. Yargıyı da bağlar, idareyi de bağlar. Zaman zaman Anayasa Mahkemesi kararlarını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını hem idare açısından hem de bazı mahkemelerce kabul görmediğini gördük. Hukuk fakültelerinde öğrencilere, bizlere yargı kararlarına uyulacağı öğretilirdi. Ama Anayasa Mahkemesi kararını uygulamayan yargıçları görüyoruz. Yetkili makamlarda. Başka bir örnek daha vereyim. Bazen yargıçlar bir karar verdiğinde birilerinin hoşuna gitmeyebiliyor. Bir bakıyorsunuz yargıç görevinden alınıp başka bir mahkemeye veriliyor. Yargıç teminatı nerede kalıyor? Yargıçlar birilerini memnun etmek için değil, vicdanlarını rahatlatmak ve yasayı uygulamak için karar verirler.
Johan Cruyff, biz yaşta olanların bildiği bir futbol idolü. Bir kitabı var, Benim Oyunum, My Turn. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından birisi olan, gerek futbolcu gerekse hoca olarak futbolun yapısını tek başına değiştirenlerin başında gelen Johan Cruyff'un anılarını anlattığı kitabın adı bu. Cruyff şöyle diyor: yaptığım her şeyi geleceğe bakarak yaptım. İlerlemeye yoğunlaştım ki bu da geçmişi fazla düşünmediğim anlamına geliyor. Bana göre bu hal tamamen doğal. Sürekli ileri bakmak, yaptığımda bana daha iyi olmaya yoğunlaşabilmem demek. Geçmişe sadece hatalardan neler öğrenebileceğimi görmek için baktığımı gösterir. Bu tür dersler hayatın çeşitli dönemlerinde edinilebilir ama her şeyin birbirine nasıl bağlandığını hemen göremeye, göremeyebiliriz. Haliyle her daim ilerlerken geçmişte olan bitene dümdüz bir çizgiymiş gibi bakamam.
Beni Anayasa Mahkemesi'ne siz değerli meslektaşlarım taşıdınız. Nasıl oldu derseniz, eğer ben baro başkanı olmasaydım Celal Mümtaz Akıncı'yı kimse tanımayacaktı. Ben dokuz yıl baro başkanlığı yapmam hasebiyle tüm baro başkanları ve delegeler tarafından tanınma imkanına sahip oldum. Ve bu sayede malum Anayasa Mahkemesi üyesi seçilebilmek için Türkiye'deki baro başkanlarının üç aday belirlemesi gerekiyordu. Ve baro başkanları arkadaşlarım beni dokuz yıl boyunca gayet iyi tanıdıkları için güvenerek, büyük bir teveccüh göstererek Beni Anayasa Mahkemesi'nde seçilecek üç aday içine en çok oyu vererek yerleştirdiler. Ve akabinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi beni Anayasa Mahkemesi üyeliğine layık görerek o yüce göreve getirdi. Burada görev yaparken ben avukatlıktan hiç kopmadım. Avukat refleksiyle, o halet-i ruhiyeyle görev yaptım. Hep her platformda, her ortamda da şunu ifade ettim. Anayasa Mahkemesi'nde keşke avukat sayısı daha fazla olsa dedim. Neden derseniz, biz meslektaşlar vatandaşın rahatça kendisine derdini anlatabildiği, vatandaşın derdiyle hemhal olan ve onun sıkıntısını, ızdırabını göğsünde, yüreğinde hisseden bir meslek grubuyuz. Anayasa Mahkemesi'nde şu anda malumunuz on beş üye var. dört bürokrasiden, üç YÖK'ten, üç Yargıtay'dan, iki Danıştay'dan, iki Sayıştay'dan ve ne yazık ki sadece avukatlardan, barolardan bir temsilci var. Dolayısıyla kanunların anayasaya aykırılığı meselesi gündeme geldiği zaman, yani o konuyla ilgili meseleler, dosyalar gündeme geldiği zaman o sıkıntıyı, vatandaşın çektiği sıkıntıyı, avukat meslektaşların çektiği sıkıntıyı en iyi avukat meslektaşlar görebiliyorlar ve bunu hissedebiliyorlar ve o sıkıntının giderilmesi için hep ben o ifade ettiğim gibi avukat e, şey, refleksiyle, avukat haleti, haleti ruhiyesiyle görev yapmaya çalıştım. Afyonkarahisar Barosu olarak bizim temsilimiz pek mümkün olmadı. Aslında Isparta Barosu'nda şu anda bildiğim kadarıyla disiplin kurulunda, Türkiye Barolar Birliği Disiplin Kurulu'nda bir eski baro başkanı arkadaşımız var. Faik Yıldız olması lazım, ismi yanlış hatırlamıyorsam. Daha önce Ünal Bey vardı, gene Türkiye Barolar Birliği e, de yine disiplin kurulunda görev yaptı Isparta Barosu'ndan. Halbuki bizim sayımız yanlış hatırlamıyorsam Isparta Barosu'ndan falan daha fazla. Dolayısıyla e, son e, avukatlık kanununda yapılan değişiklikle delege sistemi malumunuz değişti ve Ankara, İstanbul, İzmir baroları şimdiye kadar hep Türkiye Barolar Birliği'nin kaderine hükmetmişlerdi.
Anadolu barolarının, Ankara'da Anadolu Barosu ama ya bu Ankara, İstanbul, İzmir Barosu dediğimiz mega baro veya büyük baro diye kendilerini lanse eden barolarımızın hep hakimiyeti söz konusu oldu ne yazık ki Türkiye Barolar Birliği'nde. Anadolu baroları sadece böyle disiplin kurullarında filan görev aldı. Yönetim kurulunda çok görev aldığını hatırlamıyorum. Belki Doğu Güneydoğu baroları yönetim kuruluna görev, e, görevlendirmeyle getirildiler. Bunun için de e, uzun süre baro başkanlığı yapmanın avantajı olduğunu düşünüyorum. Ben işte ifade ettiğim gibi eğer e, dokuz yıl baro başkanlığı yapmayıp da orada yeni seçilen bir baro başkanı olsaydım sanırım e, Anayasa Mahkemesi'ne seçilme ihtimali pek mümkün olmazdı. Çünkü beni kimse tanımıyordu. Zaten o süreçte de Anayasa Mahkemesi üyeliği seçimi sürecinde de baro başkanı arkadaşlar dediler ki ya adayı biz baro başkanları arasından belirleyelim. Halbuki öyle bir yasal zorunluluk yok. İşte belli kıdem şartı e, ve yaş şartı var. Yani bu belki biraz e, şey gibi oldu, e, e, baro başkanlarının meslektaşlarını ya da başkanlarını kayırması gibi oldu belki ama şunu ifade ettiler, o yönden de haksız değillerdi. Ya biz bu mesleği, bu işi, bu görevi yapacak, Anayasa Mahkemesi üyeliği yapacak hakikaten çok meslektaşımız, nitelikli meslektaşımız vardır ama biz kendilerini tanımıyoruz. Tanımadığımız bir kimseye nasıl oy vereceğiz dediler ve bu düşünceyle benim seçildiğimde ben ve Düzce Baro Başkanı Ali Dilber ve e, yanlış hatırlamıyorsam Muş önceki Baro Başkanı Sait Sever e, üç seçilmiştik. Dolayısıyla bizim e, Barolar Birliği'nde temsilimizin sağlanması için bu noktada meslektaşlarımızın baro başkanımıza sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Öncelikle mesleğimize dair yetkilerimiz kamu kurum ve kuruluşları tarafından çok ciddi bir şekilde ihlal edilmektedir. Baromuzun WhatsApp gruplarında meslektaşlarımızın buna ilişkin serzenişleri, şikayetleri sıklıkla yer almaktadır. Aynı şekilde sadece ve sadece mesleğimizin yetkisinde olan vekalet görevi maalesef sigorta şirketi ya da temsilcileri, E, muhasebe büroları, mali müşavirler ya da temsilcileri tarafından gasp edilmektedir. Bugüne kadar bu konular genel kurullarımızda gündeme gelmedi ya da yönetim kurullarımız tarafından bu konuda e, yasal düzenleme ya da mevzuattaki mevcut yaptırımlara ilişkin herhangi bir uygulamaya ben rastlamadım. Eğer bu konuya atladıysam bu konuda yönetimimizden ya da beşinci döneme aday olan Sayın Baro Başkanımızdan gerçekten bilgilendirme talep ediyoruz. Bunun dışında genel olarak biliyorsunuz koruyucu aile sistemine katıldım. Baromuzun il sosyal hizmetlerle olan çalışmalarını biliyordum. Şu anda da faaliyet raporu olarak dinledim. Ama bu konuda yeterli çalışmayı ya da yönlendirmeyi yapamadığımızı düşünüyorum. Sevgi evleri ya da kurum bünyesinde olan çocuklarımız gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Başta psikolojik olmak üzere bu konuya başladık. Güzel çalışmalar yapılmış fakat bunun içeriğini doldurmamız gerektiğini somut bir veri olarak paylaşmak istedim. Faaliyetlerimizde pek çok ziyaretimiz gerçekleşmiş ama buna rağmen az önce belirttiğim gibi kamu kuruluşları tarafından ya da orada çalışan memurlarımız tarafından mesleki yetkilerimize bu kadar direnç gösterilmesi ya da bu kadar ihlal edilmesinin sebebini bilmiyorum, sorgulamak gerekiyor.
Boyunca görev yaptık. Pandemi döneminin ardından e, aslında onaylanmamış bir bütçeyle devrettiğimiz ve e, bunun da e, neticesiyle işte oluşan olağanüstü durumdan çıktığımız bu dönemde e, bu on üç aylık faaliyet raporumuzu, bilançomuzu büyük bir güvenle oy birliğiyle kabul ettiğiniz ve bizi ibra ettiğiniz teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Gündemin dokuzuncu maddesi Baro Denetleme Kurulu'nun ibrası.
Başkanlık konuşmasında epeyce detay verdi. Yaklaşık işte bir buçuk yıl, bir buçuk yıl öncesinde bildiğiniz gibi geçenki genel kurulumuzda Yine Turgay Başkan'ın ekibiyle beraber bir yarışın içine girmiştik ve biz değişim vurgusunu yaparak bu yola çıktığımızı izah etmiştik, anlatmaya çalışmıştık. Sonucunda genel kurulumuz geçen dönem yedi arkadaşımızın yönetimlerde yer alması, yine delegelikte üç arkadaşımızdan iki meslektaşımızın, denetleme kurulunda yine üç arkadaşımızdan iki meslektaşımızın ve disiplin kurulunda da yine Hamdi abimizin göreve gelmesine karar vermiş oldu. Aynı seçmenler sizler başkanlık seçimi bakımından da Turgay Başkanımı göreve getirmişti. Dönemki seçim bizim ne yapmak istediğimizin bir yerde işareti oldu. Ee, biraz da nükteden yaklaşmak lazım. Sevgili başkanım kızmazsa biz biraz samimi ortamda götürelim bu genel kurulumuzu. Turgay Başkanım bizim listemizi vererek başkanlık koltuğuna oturmuştur. Teşekkür ediyoruz kendisine, tebrik ediyorum. Aslında kendisinin bu makama yabancılığı yok, kendisi de ifade etti. doksan sekizden beri bu baroya hizmet ediyor. iki bin on yılından itibaren de başkanlık görevini bence kendisi de kendi konuşmasında detaylı bir şekilde anlattığı üzere çok da güzel, başarılı geçirdi. Ancak açıkçası artık, hatta Mümtaz abi için de söyleyeyim, protokol konuşması gibi yapmak istemiyorum, o yüzden Mümtaz abi diyorum abi. Ee, o da ondan önce on yıllık, dokuz muydu? dokuz, dokuz on yıllık benim de Turgay Başkanlığı'nda bulunduğu bir yönetimde başkanlık ettiği, ondan öncesinde Adil abinin galiba e, dokuz yıla yakın bir başkanlığı oldu. Aslında baktığınızda son otuz otuz beş yılda üç tane başkanımız var. Belli sayıda da yönetimlerimiz var. Tabii sayılarımız azdı belki. Ee, üye sayılarımız azdı. Bundan dolayı bu şekilde gitti özellikle yönetimlerde. Artık e, biraz evvel başkanın konuşmasında detaylı kendisinin neler yaptığını, ne tür hizmetlerde bulunduğunu, bu hizmetlerde sağ olsun bizlerin de bizim gibi birçok ismi, ismini zikretmediği arkadaşlarımızın da katkı sunduğunu söyledi. Elbette bugüne kadar hizmetlerinden teşekkür ediyoruz. Ama artık yaklaşık yirmi üç yirmi dört yıl e, gibi bir zaman olmuş. Kendisi de ifade ettiği gibi hizmet etmek için illaki başkanlıkta ya da yönetimlerde yer, yer almak gerekmez dedi. Doğru, ben de buna katılıyorum. Artık bu e, makamdan kendisini erken emekliye ayırmak için bu yola çıktık. Bunu da buradan söylemek isterim.
Bu adaylık e, ilanımız sonrasında elbette e, Turgay Başkanım bir açıklama yapmıştı. Siyasete boğulmamış, ötekileştirilmeyen bir baro için, baroda birlik sloganıyla adaylığını ilan etmişti. Hepiniz hatırlayacaksınız. Şimdi aslında ben biraz evvel dediğim gibi samimi olarak böyle bir sohbet havasında geçirelim istiyorum bu genel kurulu. Şimdi yine e, bir beyanatında aslında onu e, takdirle karşıladım. Bu vesileyle ben de kendisiyle aynı fikirde olduğumu ifade etmek isterim. Birkaç gün önce vermiş olduğu beyanatta Afyonkarahisar Barosu'nda kadın bir başkan görmek istediğini, bu hayalinin olduğunu söylemişti. Aslında çok da güzel olur. Ee, sonuna kadar da bu düşünceyi destekliyorum. Yaklaşık e, on üç yıllık başkanlık döneminde aslında çok da değerli kadın meslektaşlarımız da Turgay Başkan'ın yönetimlerinde yer almıştı. E, bu manada aslında böyle bir döneme beklemeksizin kendisi görevden ayrılsaydı, bir seçimde kenara çekilseydi mutlaka bir kadın meslektaşımız da çıkabilirdi. Bu baroda bu başkanlığı layıkıyla bütün meslektaşlarım adına söylüyorum. Özellikle kadın meslektaşlarım açısından da bu geçerli. Fakat bu olmadı. Buradan bu vesileyle şunu ifade etmek istiyorum açıkça. Çünkü ziyaretlerimizde ve konuşmalarımda net bir şekilde söyledim. Ben genel kurulumuz, ben ve ekipteki arkadaşlarımıza bu seçimde görev tevdi ederse buradan açıkça ilan ediyorum, bir dönem görev yapacağım. Bunun taahhüdünü Sayın Genel Kurulum huzurunda vermek isterim. Sebebi de şu, işte değişim dediğimiz bu kadar dinamizmin olduğu, bu kadar genç üyemizin olduğu bir baroda artık bunun elzem olduğunu düşünüyoruz. Uzun süren başkanlık dönemleri, uzun süren yöneticilik dönemlerinin artık bir yerde o görevde uzun süre kalmanın getirdiği rehavet zaman zaman, zaman zaman bazı meselelerden uzak kalma, belki de bunu apostrof içinde söylüyorum, üretici körlük diye bir tabir var. Bu anlamda olumsuzluklara sebep olabiliyor. Ve baromuzun büyük bir çoğunluğunun artık yarıdan fazlasının neredeyse beş yıl ve altı kıdeme sahip meslektaşlarımızdan oluştuğunu gördüğümüzde bunun kesinlikle ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ve buradan kadın meslektaşlarıma gerçekten seslenmek istiyorum. İnşallah e, genel kurulumuz bize tevdi ederse bu görevi ben kendi adıma bir dönemde kendimi sınırladım. Görevimizi, hizmetimizi elimizden geldiğinde yapacağız. Sonrası için de bence bugünden kadın meslektaşlarımız e, hazırlığını önümüzdeki dönem için bence yapmaya başlasınlar.
Aynı şekilde Turgay Başkanıma da böyle bir davette bulunmuş olayım. Kendisinin hayalini de gerek kendisi, gerek ben ve gerek genel kurulumuzun mensubu tüm meslektaşlarımız olarak buradan kadın meslektaşlarımıza çağrı yapalım. Önümüzdeki dönem için hazırlık yapsınlar.
Sayın Başkanım, kadın adaylar olarak da çıkmak istesek çıkarız. Hiçbir erkek adayın bize hadi buyurun demesine gerek yok. Bunu doğru.
Eyvallah, tabii ki. Tabii ki gerek yok. Doğru söylüyorsunuz. Ama keşke bu bir cinsiyetçi yaklaşım değil. Keşke e, bu şekilde ben konuşurken cevap vermek yerine gittikten sonra tabii ki siz de ifade edebilirsiniz. Herhangi bir cinsiyetçi yaklaşımımız değil. Tam tersi Turgay Başkanımın bu şekilde söylemesinden dolayı böyle bir daveti de buradan yapmak istedim.
Murat Bey bir dakika. Değerli arkadaşlar, adaylar konuşurken hiç müdahale edilmesin. Özenle dinleyelim. Katılmadığımız konular elbette olacaktır. Eğer dilek ve temenniler bölümü geldiğinde orada düşünceler açıklanabilir. Buyurun.
Teşekkür ederim. Başkanımın adaylık açıklamasında siyasete boğulmayan bir baro. Evet, bu hepimizin hayali. Ancak arkadaşlar siyasetten ne anladığımızla da ilgili bu mesele biraz. Ee, geçen dönemde bahsetmişti kendisi bana atfen. Evet, bu dönemde de yine e, başkanın konuşmasını yaparken bunu ifade etti, herhangi bir partili olmadığını, bu manada bir partili baro başkanının doğru olmadığı düşüncesini ifade etti. Şu samimiyetsizliği arkadaşlar, yani ikili konuşuyoruz, üçlü konuşuyoruz, her zaman her yerde konuşuyoruz. Madem burası bizim genel kurulumuz, her şeyi burada konuşabilmeliyiz. Şu samimiyetsizliği bırakalım. Evet, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ve bununla gurur duyuyorum. Belediye meclis üyeliği yapıyorum. Evet. Ben baroda siyaset yapılmasın derken hep şunu ifade etmeye çalıştım. Mesleğimiz zaten siyasetten ayrı bir meslek değil ki. Biz meslek siyasetini yapmalıyız. Bir avukatın siyasi bir görüşünün olmaması, bir felsefesinin olmaması, bir hayata bakışının olmaması, bir hayat tarzının olmaması düşünülemez zaten. Elbette ideolojisi olacak, her şey olacak.
Benim için bizim listemizi delerek girdi adeta demiştim. Tabii tarihin böyle garip şeyleri oluyor, cilveleri oluyor. İlk defa iki bin on yılında Baro Başkanı adayı olup da kazandığımda çok gariptir, tam tersi olmuştu.
Benim listemden bir meslektaşım yönetim kuruluna girmiş. Diğer listeden, bakın karşı liste demiyorum, bu konuda bir hassasiyet gelişmiş. Kesinlikle bu sadece teknik bir tabir, hiç kimse bizim karşımızda değil. Farklılıklar ve yarışma, yarışmacı e, bu sistemde işte bizi karşı karşıya getiren aslında tatlı bir rekabet, bunu asla bir karşılık olarak görmüyorum. Diğer listeden üç meslektaşımız e, yönetim kuruluna seçilmişti. İlk yönetim kurulunda o seçilen arkadaşlardan bazıları sizi rahatlatmak için isterseniz istifa edebiliriz dediklerini hatırlıyorum. Ben dedim ki sizler de benim gibi seçildiniz, seçmenin iradesini şu ya da bu sebeple yok sayacak böyle bir e, densizliği asla e, göstermem. Şu anda seçimler bitmiştir ve hepimiz kardeşiz. Yönetim kurulu olarak iki yıl boyunca baroya hizmet etmek zorundayız. Gerçekten yönetim kurulunda görev paylaşımı yapılırken artık siz, biz, o taraf, bu taraf, karşı taraf kalmamıştır. Herkesin talip olduğu, talep ettiği görevler eşit olarak paylaşmış ve barış içinde bir iki yıl geçirmiştik. İki yıl geçti, tekrar e, seçim gündeme geldi. O dönem bir rakip aday çıkmadı. Tek listeyle seçime girme ihtimali hatta e, kesinleşti. Ben o üç arkadaşı tek tek ziyaret ettim değerli arkadaşlar. Dedim ki biz iki yıl beraber çalıştık ama biraz mecburiyetten çalıştık. Şu anda birlik olmamızı, birlik olduğumuzu göstermenin zamanı. Arzu ederseniz sizi listemde görmek istiyorum. Beraber çalışmaktan onur duyarım. O arkadaşlarımı gerçekten buradan alkışlıyorum. Onlar da gönüllü, büyük gönüllülük gösterdiler ve bu teklifimi kabul ettiler. Yanılmıyorsam iki dönem bu arkadaşlarla beraber çalıştık. Hatta o listeden Ömer Faruk Aksoy geçen döneme kadar en az beş dönem hatırlıyorum. Beraber çalışma şerefini bize bahşetti. Benim bugüne kadar çalıştırdığım ekip arkadaşlarım bana e, bu şerefi bahşettiler. Kendilerine müteşekkirim. Çünkü ben onlara hep şunu söylüyordum. Baro seçim sistemi, başkanlık sistemi. ATSO seçimlerini bugün yaşıyoruz. Orada e, yönetim kurulu seçilip içlerinden bir başkan seçiyorlar ama bizde başkan ayrıca seçiliyor ve kanuna göre de e, baroyu başkan temsil ediyor. Dedim ki e, siz çalıştınız ama alkışları hep ben topladım. Bu böyle oluyor maalesef. Yani Türkiye'de biraz böyle demokrasi anlayışı. Ama bu altı dönemde pek çok arkadaşla çalıştım. Arkadaşlar bu konudaki ekip ruhuna verdiğim önemi, vefa duygumu, paylaşımcılığımı, görev tevdi edil, edilmede, etmede adalet ve liyakate dikkatimi Takdir ederler diye ümit ediyorum. Bu seçimde Murat kardeşimin listesinden yönetim kurulu adayı olan İpek Yılmaz Göktürk hanımefendi de şahittir. Geçen döneme kadar işte bugün e, sizlere bahsettiğim, geçmişte yaptığım pek çok hizmetin altında kendisinin de imzası vardır. Bu konudaki yönetimdeki demokratik tavrımı, paylaşımcılığımı bir kez daha söylemek ihtiyacını hissediyorum. Şu anda beş yılın altında şu anda üç yüz kadar meslektaşımız var. Büyük bir problem. Kadın meslektaşlarımız, biz mesleğe başladığımız Hatice Hanım bilir. Bir avuç bile değildi. Bir elin parmakları kadar yoktular ama şu anda neredeyse bu baronun mevcudunun yarısı kadın meslektaşlarından oluşuyor ve gurur duyuyorum. Temsil dedik ya, yani bugüne kadar böyle bir şartlanmışlık varsa bu şartlanmışlık aşılsın diye söyledim. Kimseyi benim aday yapmam, elinden tutmam söz konusu değil. Böyle bir haksızlık yapacak değilim. Ama değerli arkadaşlar, ben gerçekten de ilerleyen dönemlerde bir meslektaşımı, kadın meslektaşımı baro başkanlığı görmekten onur duyarım. Genç avukatlarla ilgili biz bu meslektaşlarımızın sorunları altında gerçekten manen eziliyoruz. Elimizden çok şey gelmiyor. Biz çözüm merci değiliz pek çok konuda. Maalesef çözüm ürettiğimiz çözümleri ilgili mercilere iletme makamındayız. Ama arkadaşlar şunu gururla söyleyebilirim. Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir gibi tırnak içinde büyük barolar dahil olmak üzere başta genç meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek için fikir ve proje üreten, bu fikir ve projelerle bakanlığın, meclisin kapısını çalan, bu fikir ve projeleri ilindeki akademisyenlere çalıştıran, gerçekten bir tez değerinde ve gücünde öyle hani iş olsun diye değil, gerçekten uygulanabilir projelerle genç meslektaşlarımızın önünü açmak için yasa teklifleri, değişiklikler, sık sık bu mercilere çözüm olsun diye götüren belki en önde ama belki tek baroyuz arkadaşlar.